Merhaba değerli dostlar. The Dark Pictures Anthology Man of Medan'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu bölüm demeyelim, ikinci video serimizin, tam çözüm serimizin ikinci partına hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. En son ne olmuştu hatırla, hatırlayalım. Oyunun tanıtım kısmında bir gemide doğaüstü olaylar olmuştu. Hatta çocuğun teki bizim öldürmüştü o an benim kullandığım karakteri. Yani çocuktur diye bir şey yapmamıştım ama baya baya çocuk deldi kalbimizi. Gemide e, bir mürettebat, bir bölük komple öldürüldü doğaüstü varlıklar tarafından. Brad, evet en son yüzüne kapatmıştım seni, çok iyi hatırladım. Alex'in brother'ı, yani erkek kardeşi ve innocent, masum. Herhalde kişisel özelliğinden bahsetti orada bize. Duke of Milan. Kim bu? Alex mot-, motive, motive ediyor. Insecure, güvensiz biri. Birinin annesi. Ya kaçırdım bak. Çünkü o ara telefonda bir şeye bakıyordum.
Think we got enough?
If we run out, we can always call for backup.
Yeterince aldık mı?
So, uh, look. Never been down.
Biterse alırız, hallederiz.
Down.
Oraya daha önce inmedim.
The water. Diving.
<clears throat> Diving. Dalış yapmadım daha önce.
Maybe you can show me how the pros do it.
Are you serious?
Belki bana gösterirsin
Yeah.
Are you serious you came out here without taking any lessons?
profesyonellerin nasıl yaptığını.
Uh,
Hiç ders almadan buraya gelmekte cid-, ciddi misin?
yeah.
Ya aynen sayılır. Ya ha-, çalışmak zorundaydım ya. İşim gücüm vardı benim.
I wanted to. I just didn't, didn't have time, you know?
İstedim ama vaktim yoktu.
I had to work all summer.
Oh, fair enough, fair enough.
Bütün yaz çalışmak zorundayım. İyi peki madem.
<laughs> Whoa, careful. That dive cam is, like, super expensive.
Dikkat et.
Little bro, be cool.
What?
Dalış kamerası çok pahalı.
Julia and Conrad are, you know, how do I say it?
Nasıl dersin?
Super fucking loaded.
So?
So don't sweat the little stuff, man. It's not cool. Don't make me regret letting you tag along.
Bu adam niye habire bana atar yapıyor ya? Suçlayacağım lan seni. Davet ettiniz beni buraya.
Uh, tag along?
Ben kimsenin yancısı değilim yani.
I thought I was invited.
Ya, Julia gelmeni istedi.
Julia wanted you to come along.
Cidden mi?
Julia?
Yeah, man, she wanted you to come.
Julia? Aynen. Gelmeni o istedi.
I wanted her to see how cool you are, which you're not.
<laughs>
So be cool, capiche?
Biraz cool takıl diyor.
All right, amigo. Calvary's almost here.
Cool.
Sorry I'm a little snappy.
Tamam dostum. Ekip geliyor.
I'm just... Who knew medical school would be stressful, you know?
Total shocker.
And man, the one is this thing, Julia?
Hmm, kusur, özür diledi. İyi tamam. Bunu yazdım bir kenara. Özür diledi. Must be... Bir şey demiyorum ya. Yani.
Huh? <laughs> Yep. Right on cue.
What?
Conrad doesn't think we have enough beer.
Ah, guess you keep details in an undisclosed location.
Conrad yeteri kadar bireye sahip olduğumuzu düşünmüyor.
Yeah.
Lan aldık bir kasa, ne yapacaksınız? Manyak mısınız?
Relations updated ne olmuş? Conrad, e, Alex demin yanımdaki eleman. Biz Brad'iz şu an. Alex de ortanın bir tık üzerindeyiz. Ama yani yanlış yaptı Alex. Şimdi biraz konuşalım. <laughs> Alex gelip bize sen eziksin, sen şöylesin, sen böylesin gibi. Yani olabilir. İnsan böyle olabilir. Zaten anxious'mışız. Witty var. Vallahi çok tuhaf bir karakter bu Brad ya. Bold. Bold iyidir. Başka neyiz? Eager, istek, istekliyiz. Innocent dediği de masum, masumane biri. Yani gayet öyle gözüküyor. Kıskançlık da var biraz. Env-, envious dediği. Bakacağız. Biraz wit de var açıkçası. Wit dediğimiz böyle biraz keskin zeka. Hazır cevap tipler.
Hey!
Özellikler update olmuş. Ha, sönük olanlar sanırım birazcık daha düşen özelliklerimiz. Belirgin olanlar şu ara, e, yükselişte olan özelliklerimiz muhtemelen.
So, uh, can I get your input on something?
Hey.
Yeah, what?
Just, uh, kind of a big thing I'm trying to make a decision about.
<clears throat> Ne karar almaya çalışıyorsun?
About finishing med school?
No, but it's just kind of a big life choice, you know? Hard to know what's the right thing to do.
Sentimental.
Go with your gut. If it's right, you'll know.
Doğruysa görürsün, anlarsın.
Hey!
Yani biraz cesur ol, git. Aa, Julia. Conrad'in kız kardeşi, Alex'in girlfriend. Aa, dikkatsizmiş. Conrad de Julia'nın brother, erkek kardeşi. Ee, relax takılıyor kendisi. Bakacağız.
Mm.
Lan nasıl abisin sen ya?
Sorry. Connie, this is Alex.
Hey, what's up, Conrad?
Bu Alex, hey.
<laughs> Watch it, sis. Lady killer, right here.
<laughs>
Good to finally meet you, Conrad. This is Brad, by the way, my little bro.
Memnun oldum.
Hey.
Küçük kardeşim Brad.
Bradley!
Aa.
Feel like I already know you. I've heard so much about you.
Senden çok senden çok bahsedildi.
Yeah, uh, likewise.
Nerede seni tanıyor gibi.
Hey, man.
Miss me?
Want to crack a cold one with me?
Every second.
Tabii.
Huh. Uh, that's a lot of seconds, cowboy. I mean, I would have gone with minutes.
Ya biraz relax takılalım ya.
Yeah. Cool.
If you can keep up this time.
<laughs> Tight.
Biraz ortamlarda şeklimizi koyalım yani.
Uh, I love
Mm, sorry, bud. That excuse does not.
Bira içmeyi de severiz yani. Sıkıntı değil. Gerçek hayatta ne kadar içmesem de karakter tam bir alkolik yapacağım.
Right on, Bradical.
I like the cut of your ship.
Lan adımız niye Bradical oldu hemen?
Don't ruin it.
Ee, sıçıp batırma dedi.
You ever do any diving before?
Hiç dalış yaptırma daha önce. Ya şimdi ötekine söyledik, yalan söyledim ortaya çıkar.
Um, no.
Yani yoksa iyi yalan söylerdim de.
Never done it before.
Daha önce hiç yapmadım.
Water virgin. Nice.
Su bakiresi ha.
Let me pop your cherry together.
Evet, bakalım. Conrad dürüstlüğümden etkilendi sanırım. İlişkimiz yükseldi.
Gonna be gentle.
Uh,
Nazik ol. Kim geldi? Bunun maneti geliyor galiba.
But where's the old crust bucket skipper anyhow?
Aha geldi. Kaptanımız geldi. Cesaretli ve sabırsız. Hmm. Belli gelişinden zaten bir mevzu var gibi.
I'd invite you to make yourselves at home, but, uh...
Aha. Kendinizi evde hissedin diye davet ettim size ama
So is everybody on board and ready to go?
herkes gitmeye hazır mı? Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor yani. Kaptan bir şey de.
Uh, you're selling, I'm buying.
Satıyorsan alıyorum. Alıcıyım. Al. Aldın mı? <laughs> Oyun güzel başladı ya. Sinematik tadında güzel gidiyor. Zaten bu yapımcı ekip bu işi iyi biliyor. Sevilmese tutmasa zaten üçüncü kısım gelmezdi. Heh, ya her şeyi mahvediyorsun. Sen nasıl bir adamsın ya? Brad.
That's it. Get it all out.
Uh, yeah.
Çıkar her şeyi. İşte bu kadar.
You, uh, wanna go lie down?
Uzanmak ister misin?
you know, maybe I should.
Aslında belki de uzanmalıyım. Aman be çocuk.
See those hot.
Kim çağırdı lan beni buraya? Ben belli tip yani, evde program yazılımcılığı yapan, evde oyun oynayan bir tipim yani.
Pretty far out of the way.
I'm just thinking about backup targets in case we don't find anything on the dive cam.
Çok uzak.
Listen, to be honest, I've never heard of this wreck you're looking for. Usually these things are crawling with divers.
Aradığın şeyi hala bulamadım.
This one's different.
Bu farklı.
I'm just saying, if it gets too late, I know some nice places where you can just take, you know, a nice dive.
Çok geç olursa iyi bir dalış yapabileceğin güzel bir, birkaç mekan biliyorum. Brad was so sure.
Brad was so sure it would be here.
Aa, vaz diyor ya.
Yeah, I mean, what are the odds we're really gonna find a needle in a haystack?
Biraz daha emin bir cümle seçebilirdim.
I'm gonna go help Conrad and Julia with the camera.
Bu arada abimizmiş bizi atar koyan ya. Boşuna sinir yaptım çocuğa. Özür dilerim abi. Trade'lerim ha. Şimdi bu karaktere geçtik. Evet, kaydı durduruyorum arkadaşlar. Telefon çalıyor. Evet, geldim arkadaşlar. Devam edelim. Kayıt kontrol, kayıttayız.
Feast your Eyes on this.
Dikkatli izleyin.
Brad's calculations were right on the money.
Always bet on Brad.
Brad'in hesapları doğruydu para açısından.
Uh, kid's a whiz. We should thank him. Flynn, we found a plane!
Ona teşekkür etmemiz lazım.
Yeah?
Uçağı bulduk.
Yeah, looks like World War Two. We are ready to dive.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gibi dalışa hazırız.
Uh, technically, we should call this in to port authorities.
E, liman yetkilerine söylememiz lazım.
And report the wreck.
Well, technically.
Yani normalde yapmamız lazım.
Are you sure you don't want to do this the right way?
Doğru, bunu doğru şekilde yapmak istemez emin misiniz? Ya who cares ya.
Look, for all anyone knows, we were just diving and then found it.
Daldık ve bulduk.
So who cares?
Yani kimin umurunda?
The right way.
Doğru.
Come on, what is this, kindergarten?
I had to bring it up.
If we just go down and take a look, who's gonna know?
Fine.
Kim bilecek ki inip bakarsak.
As long as you're quick.
Acele ettiğiniz sürece hiçbir şeye de dokunmayın.
Touch anything.
Oh, I just can't wait to be the first one down there. Can you imagine?
Aşağı inen ilk kişi olmak için sabırsızlanıyorum.
Untouched?
Düşünsenize kimse ellememiş hiç. Bakalım.
We should be ready to get you guys in the water in a few.
I'll set up the tanks. The boys will do the final checks. Take a look at the camera, see if you can find anything useful.
Tamam, çocuklar son işlemleri yapıyor.
Righto.
Kameraya bak diyor. Sen de.
Hey, maybe you should check on your bro.
Sen de kardeşine bir göz atmalısın ha.
Hey, hey.
Hey, sweetie.
Kızla bir konuşayım ya.
Almost got the gear good to go.
Ben kardeşime bakmayı unuttum.
Need an extra hand? Never used a rebreather before.
Yardıma ihtiyaç var mı?
I think we're in good shape. It's probably not a bad idea for you to have a clue how these things work.
Bence iyi durumdayız.
Gotta say, not too happy with our captain at the moment.
Bu zımbırtların nasıl çalıştığını bilmek iyi bir şey gibisine bir şeyler söyledi. Destekleyelim ya kızı.
Seriously, where does she get off bitching about us? She's making a small fortune on this trip.
Yeah, not that small.
Rules are rules. I get it. But what's the big deal if nobody finds out?
Yeah, that's what I'm saying. All right, I'm gonna get these rebreathers set up, and then we'll go through the final steps together.
Cool.
Tamam, sen hazırla eşyaları.
Just holler at us when you're ready.
Son adımları yaptığında geliriz. İlişkimiz ne oldu? Julia ile. Yani manitamız da benim full olması lazım ya. O ne öyle? Benim mal kardeşim nerede ya?
I'm almost done.
What's up?
Ne yapıyorsun lan?
How you doing?
Türkçesi bu.
Sorry, that brewski got the better of me.
Salak. Hadi endişelenme.
All part of the adventure.
Hepsi maceranın bir parçası.
Sorry for putting a damper on things.
No worries, dude.
Hı hı.
Take more than that just to screw up the trip. Just get some rest. Come back when you're feeling better.
Biraz dinlen, daha iyi hissettiğinde gelirim. Şimdi arkasından konuşacağım. Aptal salak çocuk. Niye getirdik ki buraya?
Bu neymiş? Hava durumu. Şimdi kaptan kızacak şimdi.
Do you know how to use that?
Uh,
Nasıl, nasıl kullanıldığını biliyor musun? Hayır.
not really.
You might want to just let it do its thing.
X değil. <laughs> Kaptan sen sürekli milletin içinde bağırıyorsun ha. Kaptan bir cisim yaklaşıyor. Seninle de bir konuşalım.
There's a little gap in the tail. Take a look.
Arka tarafta ufak bir e, boşluk delik var dedi. İneceğiz biz. Hazırlayın şu eşyaları artık hadi ya. İşimiz gücümüz var. Brown. Kaptanın kimliği sanırım. Aşkım hazırladın mı? Şu en alttaki diğer odaya bir gireyim. Lan bu niye Ryan Babel'e benziyor bu karakter ya? <laughs> Vallahi Ryan Babel. Senin adın neydi? Alex sanırım değil mi? Aynen. Sen artık Ryan Babel'sin. Ne yapıyorsun lan? Yatmaya devam mı? Anca yat. Ailemizin yüz karası.
I'm not sure Julia left anything on the main
Hmm, masum. Masumun pelerini. Shroud pelerin demekti sanırsam. Parfüm neymiş? Burberry Classic.
This only smelled as good as it At least it made her happy.
Eski parası kadar kendisi de iyi koksaydı. Kardeşim gidiyorsun alıyorsun D P'den falan böyle on on beş liraya parfüm.
Dudes, ready when you are.
Sonra niye kokmuyor? Lan Babel, bir dünya para kazanıyorsun. Milyonlar kaldırıyorsun, hala on beş liralık parfüm kokluyorsun, kullanıyorsun. Evet.
Okay, so this is the rebreather. Way cooler than a regular scuba setup.
Rebreather.
It takes all that C O two that you'd normally just exhale into the water, and instead it gets totally reused.
Suya verdiğin bütün havayı,
Then it reduces decompression time on your way up. State of the art.
evet, klasik scuba diving şeylerinden daha avantajlı, daha iyi bir cihaz.
Okay. Check done.
O iki check done.
Whoa, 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 Eager Beaver, you gotta check your O two first.
Kontrol etmelisin diyor.
Thanks for sending me straight.
Ya, hanımcılık kazanacak aynen. Beni hizaya soktuğun için sağ ol.
Okay, you little clownfishes. I'm gonna go see what Fliss is up to.
You behave, Connie.
Looking for a first mate captain.
Ne o? O ne lan? Ben sopayı alacağım. Kamerayla uğraşmam ben ya.
Interminable, but soon, soon it'll just be you and me.
Speedboat. Alex took the bang stick on the dive. Dalış için bu çubuğu aldı. Hmm. Bunlar işte mesela hep etkiliyor oyunu. Bu seçenekler e, oyunun belli başlı noktalarını
I got the banks.
Yeah, I've heard that about you.
etkiliyor.
Ha ha. You ever have to use one?
Ne olmuş ilişkimiz? Julia.
Remember the rules,
Şş.
On a shark?
please!
Nope.
Ben Julia ile gideceğim ya. Later. Aha, ne, biraz romantik olalım. Şarkı göstereceğim sana.
Maybe we can fire it up again tonight for our private post-dive special.
Are you gonna bring your bang stick?
Özel bir dalış yaparız ha. Bank stick'ini getirecek misin?
That front cabin is gonna pop its portholes.
Kamerayı unutmayın da. Hı, arttı güzel. Kaptan sen niye öyle iştahla bakıyorsun bize? Evet, dalışa başladık.
Whoa, you good?
More or less.
İyi misin? Aşağı yukarı. Köpek balığı mıydı o?
Too bad Fliss is so uptight.
She acts like we're going to ransack the plane.
<clears throat>
Hey, a souvenir would be cool.
Ay, hediyelik eşya güzel olurdu.
It's not like one tiny little thing would hurt anybody. I won't tell if you won't.
Küçücük bir şey kimseye zarar vermez.
Not like I on that.
Kimseye de söylemem dedi.
There. That shape.
İşte bu şu şekil o olmalı.
That's gotta be it.
Whoa, that is, like, way bigger than I thought.
Oo. Düşündüğümden daha da büyükmüş.
It's pretty intact, too. This is a fucking remarkable find.
Bu harika bir buluş.
Let's swim around a little and find a way in.
Etrafından yüzüp içeri girmek için bir yol bulalım.
Howdy, Captain.
Nasılsın kaptan?
Fancy a pint with your second in command?
You are not my second in command.
Hı, yardımcım değilsin.
Third in command. Fresh and eager cabin boy.
Üçüncü kişi de değilsin.
Still a no.
Your well-paying, dashingly handsome, seafaring client is requesting the pleasure of your company over a frosty amber liquid.
Hı. Birazcık içelim ya, kafamız dağılsın.
Sure, why not?
Pretty nice ride you got here. Where'd you get the cash?
Güzel yemek. Yemeği nereden buldun? Ya şş, ben öyle kapalı kutuyum biraz. Ne sandın?
You know it's not polite to ask a lady about her money.
Fair enough.
Bir kadına parasını sormak kibarca bir davranış değildir.
I was just thinking about buying a boat myself, and I thought maybe you'd like to point me in the right direction.
Ters yapayım ya. Ya da ters yapayım aynen, ben aksi biriyim biraz.
Sorry, I've got enough on my plate for the moment. Uh, you know what? I better spend some time keeping the Duke of Milan shipshape.
Aye, aye.
Ay ay Captain. Uf, lan bu kadın özellikleri çok iyi yalnız ha. Deceitful var. Arkadan vurma var. Açık sözlülük var. Cesaret var. Korumacı var. Var da var yani.
Weather looks clear.
Hava temiz, iyi gözüküyor.
Hmm. I'll have to keep an eye on those clouds.
Şu bulutlara dikkat etmem lazım.
Uh-oh. Getting mighty crowded out here.
Solda ortalık kalabalıklaşmaya başlıyor. Yani başka gemiler de var. Lan bunu burada mı unutmuşsun?
Buna bakmaya gerek yok. Baktık zaten. Bir bakalım görünürde gemi falan var mı? Dostum ters dedim ya, kusura bakma.
Hey there, how's it hanging?
Taking adventure of relaxing tamam. Ya sakin takılalım.
You look like you're taking full advantage of your relaxation time.
I'm a man of many talents.
Çok yetenekli bir adamım.
It's too bad charm is not among them.
Ah, charm is like a boomerang.
Hmm, çekicilik onların arasında yoksa çok kötü.
You think it's gone right over your head until smack. You're out cold.
Hmm.
That makes no sense.
Başına gelene kadar anlamazsın dedi kısaca.
You need to mind the speed limit, Buster.
Hey, I like life in the slow lane too. Nice and slow.
I'll see you later, Conrad.
I hope so.
Conrad'le aramız kötüleşecek gibi ama hadi bakalım. Aşağıda bir işimiz var mı? Şu hıyar ne yapıyor?
How's it going?
Knocked out by cold frost.
Nasıl gidiyor?
Man, I feel like such a wimp.
Fazla içme.
Yeah, well, uh, go easy on the booze. It doesn't mix well with high seas.
Biraz sakin iç.
That's how accidents happen.
Roger that.
Kazalar da bu şekilde olur.
Guys are having the time of their lives down there.
Denizlerde falan filan bir şey dedi ama.
I hope they know what they're doing down there.
Umarım aşağıda ne yaptıklarını biliyorlardır.
Attitude matters twenty meters down.
Alex plays the goof, but he was pretty sympathetic during the diving certification.
yirmi metre aşağıdaki mevzudan bahsediyor. Kardeşine yakın mısın? Biraz öğrenelim.
Are you close to your brother?
Mürettebat hakkında bir şeyler öğrenelim.
Known him my whole life. Julia's got Alex wrapped around her little finger.
<laughs> Julia Alex'i parmaklarının avucunun içine almış.
Gotta get back on the job. Check you later.
Sonra görüşürüz. Dedi ya, bir dinleseydik ya. Burada bir şey var mı? Yok. Başkasının eşyasını karıştırmamalıyım.
Bu neymiş? Geçelim. Sürekli e, diyaloglar çok hızlı. Çevirirken, sizin için çevirirken daha doğrusu kaçırıyorum. Belki Türkçe yama yüklerim oyuna. Bu neymiş ya? Aha, bir şey oluyor burada. Ha, işte gelecekle alakalı bir vision gördük. Bunlar e, gelecekte olabilecek şeylerle alakalı bize ipucu veriyor. Aslında bunları görmesek daha iyi.
I hate this picture.
Ama görmek lazım bir yerde. Fotoğraftan nefret ediyorum dedi.
Hello again, little blip. What you doing all the way out here?
Ne yapıyorsun bakalım orada küçük işaret. Lan yapacak bir şey kalmadı. Daha ne yapacağız? Hı. Aha, birileri geliyor. Kim, korsan mı bunlar acaba?
What's that about?
Bu da neyin nesi? Yani sahil güvenlik değil bunlar.
That is not the Coast Guard. So we're not under arrest.
Yani tutuklanmadık.
How should we handle this?
Nasıl halledeceğiz bu işi? Şşş, sakin kal. Karışma bende.
Are not doing anything.
Bakın trade'ler güç.
I'm the captain, so you be quiet and let me handle it.
Kaptan benim. Sessiz oluyorsun ve işi bana bırakıyorsun.
You got that?
Anladın mı? Hey, dikkat edin ya salak herifler ya. Geminin ağzına ettiniz ya. Lan uzaklaşın oradan.
Hey, get out of here! What do you think you're doing?
Çıkın gidin buradan. Ne yaptığını sanıyorsunuz? Aptal herifler ya. Neyse söylemeyelim dalgıç olduğunu da. Bak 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 bak.
Hey, we got damage here. You see this? Look at our boat.
O ne lan öyle?
We can take care of this, man. It's not a problem. What do you think? Like, uh, ten bucks cover it? <laughs>
Of.
Oh, whoops, my bad. Let's make it twenty.
Oğlum ne yapıyorsun? Adamı sinirlendirme ya.
Well, shoot, you, you think it's more like thirty? I can do thirty.
otuz verebilirim. otuz işini görür mü ha?
All right, you guys drive a hard bargain, but I'm with you. Here, let's just throw in the whole pot.
Vallahi bütün parayı attı. Sen niye böylesin ya? Yakıştı mı hiç? Adam hırladı vallahi. Bunlar başımıza iş açacak ama hadi bakalım.
Evet, bu videonun, e, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. <clears throat> Devamı bir sonraki partta olsun. Daha doğrusu ben buradan sonra oynamaya devam edip, e, kayıt almaya devam edeceğim ama bu partı burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki partta görüşmek üzere arkadaşlar.
Conrad said one of the pictures showed an
Ama şu sinematik bitsin, öyle kapatacağım.
Conrad, really?
Really? On the rear turret.
Huh. Good on ya, Connie. The turret! We can get in through there.
Güney Pasifik. Güney Pasifik'teyiz. Turret'ın olduğu yerden gireceğiz. Giriyoruz. Aha, aha. Basamadım ya. Kolu bırakmıştım.
Whoa, careful. Could be dangerous.
Lan paslıydı bile. Vallahi şimdi
Uh, ladies first?
inşallah kötü sonuçlanmaz. Bacak, bacağımızın böyle sebepten kopmasını hiç istemiyorum.
Can I just take a second to say, holy shit, Alex, <laughs> we did it.
Holy, holy shit Alex. Başardık.
I mean, can you believe it? It's a dream come true.
Düşünebiliyor musun? Rüya gerçekleşti.
Let's not waste any time not
Hmm.
Aha.
exploring. Go!
Bir şeyler oluyor. Ya bacağımdan dolayı mı acaba? Oğlum bacağını sar lan, bir şey yap. Evet değerli dostlar. Bu partı burada sonlandırıyorum. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bakalım, e, gemide bizi neler bekleyecek, hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.